Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Graipuss Medussi.
Tabii ki Lucky Block açıyoruz.
Ama Secret Lucky Block açıyoruz. Şu an benim evimde bir sürü Secret Lucky Block var. Elis'te de bir tane Secret Lucky Block var. Bir de bir tane e, Brainrot God Lucky Block var.
Aa, Lucky Block.
Aa, bir tane Lucky Block geldi. O ne? Ay çok kötü o.
Lucky Block.
Çok kötü. Niye aldın? İyi, açmak istiyorsan aç. Ama bekleyeceksin.
Zaten kutuya koyacağım.
Graipuss Medussi.
Ya bak. Şu Thanos mudur nedir? Şunu var ya. Ya bak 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 bak. Neyse arkadaşlar, biz evimize girelim.
Ya bu da olmadı ama. Üçlü orkalı, orkalı kabul
Hadi. Şimdi ben ilk Lucky Block'u açıyorum Elis. Gel.
Tamam bekle beni. Şunun yerine koyacağım. Koştur koştur baby. Tamam geldim.
Garama and Madunda.
Tamam hadi. Hadi hangisini açacağız?
Bunu açıyorum. Hazır mısın?
Aç.
Lütfen Esek Sokola. Lütfen Esek Sokola.
Lütfen lütfen
<gasps> Esek Sokola. Oley.
Şimdi bunu aç.
Bir de Galaksili çıktı.
Tamam. Mor oldu.
Bunun içinden de Esek Sokola. Hepsi Esek Sokola olsun. Aa, bu da iyi. Tamam, bu da güzel.
Nasıl çıktı bu sefer?
Şimdi bunu açalım.
Çocuk evde ne yapıyor?
Ay düştüm. Elis. Esek Sokola'mı çalıyor biri. <laughs> Bak. Kim çaldı bakayım? Dövdün mü?
Evet. Zaten dolduğuna göre.
Graipuss Medussi.
Vallahi bak yeter artık. Hep beni trollüyorlar.
Los Tralaleritos.
Ne, ne geldi yolda? Ha.
Graipuss Medussi.
Ya, ayak, ayak. Allah aşkına ayak.
Alamadılar.
Garama and Madunda.
E senin de ne, nasıl eşyaların var ya?
La vacca Saturno Saturnita.
<laughs> Neyse hadi gel.
Garama and Madunda.
Gelsene.
Kötü bir. Elis artık açıyorum bunu.
Yeni açacağız ya.
Esek Sokola, Esek Sokola, Esek Sokola.
Esek sokalı.
Şimdi burada bir <laughs> kötü bir... Ya bu ne ya?
La vacca Saturno.
Bana niye vuruyor?
Bir dakika. Sana mı vurdum yanlışlıkla? Bunu kapatayım. Bari bunun içinden Esek Sokola çıksın.
Esek Sokala, Esek Sokola, Esek Sokola. Ya. Öf.
Satarsın.
Hadi artık hadi. Lütfen. Güzel bir şey. Ne geldi? Ya yeter.
Bu çok seviyor değil mi seni?
Nuclearo Dinosauro.
Nasıl? Bari bundan Esek sokağa çıksın. Esek.
Ya yeter. Ben bunları e, bir, biriktirmek için o kadar gün harcadım. Ya yeter artık.
Üst üst katta yer de açık.
Lucky Block.
Çıldıracağım.
Bundan da o çıkarsa vallahi ben kafayı yerim.
Lucky Block.
Çünkü yani bu kadar. Oh.
Aa, Secret Lucky Block gelmiş. Neyse güzel.
Nerede?
Lucky Block.
Sonra bunu arkadaşlar açtığımda size
Ya ben alacaktım.
söyleyeyim. Elis ben alacağım. Aldım artık ya.
Lucky Block.
Ya niye? Elis bak şimdi bizi trolleyecek bu çocuk.
Lucky Block.
Bak. Ben de ne güzel gelmişti şimdi.
Lucky Block.
Senin
Lucky Block.
Lucky Block kavgası. Elis bak ben alayım sonra ben sana vereceğim.
Tamam.
Ah dondurdu bizi, bizi gitti gene. Neyse biz gene Lucky Block'u almayı başarırız. Hadi gel üst kata.
Oh. Bu çocukları şu kendi çatıma uçtum. Evimin ortasına falan.
Bakın arkadaşlar böyle size biri trollemeye çalışıyorsa hemen evinizin içine girin.
Ya. Ya dışarıya çık. Bu nasıl girdi? O çocuk nasıl girdi eve?
Burada iki Lucky Block'um vardı benim. Sonra onları çaldılar.
Dragon Cannelloni.
Abla hadi gel. Ay ben nereye?
Aa Dragon gelmiş. Ben kaçırdım mı Dragon'u şimdi? Ne oluyor be?
Lucky Block.
Neyse. Şimdi bunu açıyorum.
Tamam.
Hadi. Ya yeter.
Bıktım bıktım.
İlk baştaki güzel çıktı diye hepsi eşya, Elis'in eşyaları çalınıyor.
Lucky Block.
Ya bak şu adılan olan biri var ya. Taktı kafayı.
Lucky Block.
Bir türlü olamadım ya.
Beni bekle. Hadi aç. Gel abla.
<coughs> Of ya, Lucky Block gelmiş gene. Açıyorum.
Sıkıntı mı?
Evet. Esek Sokala. Bak Esek Sokola'yı gördüğümüzde sonra bu çıkıyor. Yeter abi.
Los Hotspotsitos.
Hadi şimdi benim evime.
Yeter artık, ben çıldıracağım. Ne, yoldan o mu geldi? Los Hos. Aa. Gerçekten de gelmiş. Aa, buna Secret Lucky Block var. Daha süresi varmış ama.
Pakramat Mamat.
Ama az kalmış işte.
Neyse abla benim evime gel şimdi.
Dragon Cannelloni.
Bitti mi benim? Bakayım. Evet, benimkiler bitmiş. Of.
Benimkiler sadece
Dragon Cannelloni.
bitmedi benim.
Hemen. Sen bunu ne ara aldın?
Vermiştim ya.
Ha, doğru. Hadi şunu aç bakalım. Brainrot God'ın içinden en güzeli çıkarsa var ya ben.
Bunu nasıl açayım?
Aa, onların daha süresi varmış. O zaman ne yapalım, bekleyelim mi? Ne kadar tam dört dakika bekleriz, o da üç dakika.
Ben şunu, şunu kutuya koyacağım.
Elis, ben de birilerinden bir şeyler çalacağım. Lucky Block çalacağım. Ya benim şu bir buçuk saat ne ya? Ya bir, bir buçuk saat beklemek oyunda yani çok şey. O yüzden oyunda beklemiyorum ben.
Los Tralaleritos.
Ya bunda ne varmış? Ha.
Hı.
Arkadaşlar bakın şu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Tun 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 tun. Bakın. Bunu kim koyduysa var ya çok... Ya baksana Elis. Lucky Block'larımın içinden en güzel şu Esek Sokola birincisi.
Nasıl girdi?
Nasıl nasıl girdi? Biri mi var? Bak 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 bak. Ya var ya. E sen burada dur. <gasps> Elis derken bir anda Esek Sokola mı? Şey yapamam. Evet bırak bak şimdi. Elis.
Allah sana mı
Dragon Cannelloni.
Ne yapalım?
Dragon Cannelloni.
Ya bakar mısınız? Ding ding ding. Kalkayım artık.
Los
Şu an yeri ben çok severim. Elis.
Çocuk çocuk kutuyu açtı.
Aa, bana da o çıkacak biliyor musun? Çünkü öyle gösteriyor. Ya kalkamıyorum.
Cannelloni. Dragon Cannelloni.
Saçlarım mı beni şimdi şey yapıyor yani?
Senin neyini çalıyorlar?
Gördüm zaten. Ha ölürsün. Böyle.
Ya yapamadım.
Garama and Madu.
Bunun açılmasına az kaldı.
Trippi Troppi.
Açıldı.
Kaç milyon bu? yetmiş beş milyon veriyor.
Dragon Cannelloni. Garama and Madundung. Dragon Cannelloni.
Elis'in evi. Arkadaşlar Eslos kombinasyonu e, şey kutuya koymuş. Ben de koydum. Bak. Kızım sana hayırdır? Allah Allah.
Ama gel Lucky Block'un şimdi açıldı.
Açıldı mı? Hemen gidiyoruz. Ay. Bir dakika dur. Var ya şu. Tamam, evime daha açılmaya varmış.
Hadi gel.
Arkadaşlar bana çok hak ay. Bana çok haksızlık oldu diyorum.
Arkadaşlar eve sinek girdi. Ve nasıl girdi?
Evet sattı tabii ki de. Yani bu yerin kadının içinden bakalım ne çıkacak.
Abla, abla eve sinek girdi. Arkadaşlar eve sinek girdi ya.
Tim Cheese.
Neyse bu da açılıyor. Hadi be açıl, seni bekleyeceğiz. Açıl, açıl, açıl.
Dragon'u çalacağım.
Dragon Cannelloni.
Benim mi?
Yo. Vurmayın. Ya. Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Ah. Aa.
Gel bakalım açıldı.
Graipuss Medussi.
Açıyorum vallahi ben.
Ay dur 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 dur. Evim açıldı.
Hadi gel koştur koş.
Tamam tamam ya. Evet. Aç.
Graipuss Medussi.
Hadi or.
Orkalar orkalar mı gel? Yap.
Ketupat Kepat.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> çok üzüldüm çünkü yani evimde tek iyi şey şu an yani Lucky Block'un içinden çıkan bu. Bir de burada dokuz diyor.
La vacca Saturno Saturnita.
İki tane hotspot çıktı. <laughs> Bundan bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Nuclearo Dinosauro.
yedi. Yok. Bir türlü çıkamıyorum. Aa!
Saturno Saturnita.
Arkadaşlar bu arada ben bir çekiliş yapacağım. Onda da si- sence size
Nuclearo Dinosauro.
bunu vereyim mi? Yok ya. Size Los kombinasyon vermeyeyim. Size buradan dur bakıyorum. Size ne versem ya? Size Dragon mu versem? Evet, size Dragon veriyorum. Bir dakika, ben göremiyorum. Bu ne kadar? yüz milyon veriyor. Bu ne kadar veriyor? yedi yüz milyon veriyor. Arkadaşlar size bunu hediye edeceğim. Çünkü yani canım öyle istiyor. Eve bak ya.
Los Tralaleritos.
Aa, Arkadaşlar şimdi ben size evimi biraz tanıtıp e, şey yapacağım. Burada e, kutuda Gripus Medusin var.
Los Tralaleritos.
yedi milyon veriyordu saniyede. Bu da e, iki nokta bir milyon mu? Öyle bir şey veriyor. Şunu biliyorsunuz zaten. Deli e, bana beni bırakmayan. Satmak da istemiyorum ama satasım var. Satacağım yani. Hatta en kötüsünden başlayacağım. Sizle birlikte çok uzatmadan hemen mesela üç yüz elli k ne yapayım ben bunu?
Lucky Block.
Ay, Lucky Block mu?
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Ay ne oluyor?
Lucky Block.
Ya benim eve gidiyordu.
Lucky Block.
Tamam benim evime gel.
Ha sana mı gitti? Tamam.
Nerede bu? Ben benim saklamam.
Ay son anda yetiştim.
Lan nerede bu?
Hmm.
Elis senin Lucky Block ne kadar sürer? Daha bir buçuk ay bir buçuk diyorum. Daha otuz dakika sürer. Arkadaşlar biz de bunu açıp size e, belki şeyden gösterebilirim.
Oyuna giriyorum.
Size yorumlarda yazarım bu e, bundan ne çıktı diye. O zaman arkadaşlar hadi es kapanışı yapalım.
Tamam. Nerede olacağız?
Gel senin evin önünde. Arkadaşlar e, bu videodan da bu kadar olsun. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Ne? Ah! Vurma.